Gidenlerin ve yarım kalanların Boşnakçası Kar. Savaş en çok da geride bıraktıklarıyla etkisini gösteren bir yıkım. Kadınlar, çocuklar, yarım kalmış hayatlar, eksik bırakılmış hayallerle dolu harabeler. Avrupa'nın orta yerinde Bosna'da yaşanan yıkım bunun yakın tarihteki en keskin ve unutulmaz örneklerinden biri. Bu yıkımı görmüş ve yaşamış bir yönetmen olan Aida Begic'in Kar filmi, Bosna'da yaşananları harabeye dönen bir dağ köyünde yaşamaya çalışan kadınlar ve çocuklar üzerinden etkili bir şekilde anlatıyor. Alışılageldiğimiz savaş filmleri bize savaşı, savaş esnasını göstererek aslında savaşın asıl etkisinden bizi uzaklaştırıyor. Asıl savaş geride kalanlar için başlıyor. Yaşama savaşı. Eşlerini ve oğullarını kaybetmiş bir avuç kadın, ailelerini kaybetmiş çocuklar, bir dede ve hiç konuşamayan küçük torunu. Kar bu hayatların birbirine tutunarak devam eden hayata dahil olma çabalarını savaşı göstermeyen sükunetli ve maneviyat dolu diliyle beyaz perdeye aktarıyor. Ölümle yoğrulmuş topraklarda zaman neredeyse akmaz. Geçen zaman geride kalanların ruhlarına her an keskin bir çentik atarak yoluna devam eder. Bosna'nın bu küçük köyünde reçel ve turşu yaparak hayatta kalmaya çalışan kadınlar, savaşta kaybolan ve geri dönmeyen eşlerinin ve oğullarının hatıralarına tutunarak istemedikleri eksik kalan bu hayatı kurma gayretindeler. Bunların içinde ideal bir Müslüman şahsiyet olarak tebarüz eden Alma, filmde en az konuşan fakat en çok tesir eden karakter. Eşinin hayalini gerçekleştirmek ve en çok da umudunu yitirmemek için canla başla çalışır. Diğer kadınların olumsuz tavırları, yaptıkları, söyledikleri onu etkilemez. Her gün sabah namazında köyün tek erkeği olan dedenin arkasında namaza durur. Çalışkandır, maddiyata önem vermez, kimseye eyvallahı yoktur. Bütün bunlar idealleşmiş, gerçekten uzak bir Müslüman karakter izlenimi verse de Alma öyle değildir. Çünkü Alma hayal kırıklıklarıyla, zayıflıklarıyla gerçek bir insan olarak karşımızdadır. Bu da Alma'yı inandırıcı kılmaya ve onun ruh dünyasına dahil olmaya yetiyor. Erkeklerini kaybetmiş kadınların yarım kalmışlıkları, Bosna'nın geleneksel ataerkil yapısından ve Osmanlı bakiyesi bir toplumda erkeğe bakışın yönetmenin dünyasına yansıması. Esasında film bu eksende ilerlese de sadece buna odaklanmıyor. Topraklarını yeniden imar etmek isteyen Alma'nın çevresinde kenetlenen ve aslında birbirleriyle pek de geçinemeyen kadınlar, parçalanmış ruh dünyaları bir kadın yönetmenin gözünden oldukça sahih bir dille aktarılıyor. Bu çekişmelerin satır aralarında aslında birbirlerinden başka kimselerin olmadığını anlamak mümkün. Film, Bosna'nın savaş sonrası hayatının mikro ölçekte bir simülasyonu. Bosna'da yaşananları bir Sırp ve yabancı şirket temsilcisi üzerinden temsili olarak anlatıyor film. Batı'nın Bosna'da Sırplar eliyle yapılan yıkıma seyirci kalmasının ardında yatan menfaatperestliği ve hainliği, köye gelen eski komşuları Sırp iş adamı ve yabancı inşaat şirketi temsilcisi üzerinden sade ve anlaşılır bir şekilde ortaya konuyor.
Sabır ve sebat ile çalışmak, sabrı elden bırakmamak, umudu yeşertmek ilahi tecelliye ve rahmete giden yolu açıyor. Alma'nın Hamza ile yakınlaşması da bu rahmetin en büyük tecellilerinden biri oluyor. Boşnak kimliği, aile, aidiyet, savaş ve maneviyat üzerinde beynelmilel bir haykırış diyebiliriz Kar filmi için. O yıl Bosna'da çekilen tek film olması, Cannes Film Festivali Eleştirmenler Haftası Büyük Ödülü, yanında birçok uluslararası ödül alması ve Aida Begic'in tesettürlü ilk kadın yönetmen olması Kar'ın değerini biraz daha arttırıyor. Kar, Bosna'nın yaşadığı yıkıma yine Bosna içinden naif ve gerçekçi bir serzeniş. Begic bunu yaşananları ajite etmeden, didaktik bir kaygıya düşmeden dik bir duruşla yapıyor.